Bugün sizlerle beraber Skibidi tuvaletleri öldüreceğiz. Şu an oyuna daha girmedik. Şunu bir parçalıyoruz.
Salih çabuk gir. Çabuk gir. Ee, tuvaletler korkmasın bizden. <laughs>
Hı. Evet arkadaşlar, şu an girdim, yanımda arkadaşlarım var. Oyunun sesini azıcık, çok çok azıcık.
Çabuk gel.
Nereden giriyoruz? Ben oyuna daha yeni girdim.
Toprak gel gel.
Beni takip et.
Siki Skibidi tuvaletleri indiriyoruz. Gel kanka, şimdi bak Siki Skibidi tuvaletlerle savaşacağız.
Ben daha seviyeli E ben benim daha adam akıllı kılıcım bile yok.
Var ya.
Bu ne lan?
Salih de bugün başladı. Toprak.
Evet. Ben de bugün başladım ama bayağı bir kasıldım.
Ye, adam akıllı bir silah, kılıcım yok ki. Sopa var elimde.
Kanka onlara saldıracaksın. Bende de sopa vardı şu an. Epik kılıç var ama şu an bende.
Bugün sopa vardı. Bende de sopa vardı ama ben geliştim.
Onda şu an en güçlü kılıç var.
Nasıl gelişti işte? Oyunu anlatın bana.
O bu oyunu bir haftada... Şimdi bak sesi gibi tuvaletleri indiriyoruz burada, yani vuruyoruz onlara.
Oho.
Bu arada size gibi tuvaletlerle ilgili bir bilgi vereyim. Şu şeyler var ya.
Neyler?
E, e, spiker spik, e, spikermen adamlar var ya.
E, kam kameraman.
Yok, kameraman değil. Böyle radyo, radyo kapalı olanlar var ya.
Evet.
Onlar ne yapıyor? Onlar şarkı söylüyor aslında. Onlar da böyle çok eskiden eski eski bir şarkı var, onu söylüyorlar.
Şu mu? The stibili top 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 yes stibili W L.
Hayır, onlar bu şekilde söylemiyor. Onlar şöyle söylüyor, bir şey söylüyor. As as öyle bir şey söylüyorlar.
Neyse tamam, şu an bir susun.
Bölümlerini izleyin, fark edersiniz.
Susun bir, şu an oyunumuzu bir oynayalım. Arka, arkadaşlar şu anda Skibidi tuvaletlerin e, kafasına indiriyorum.
Kafasına indirmiyorsun, gövdesine indir.
<laughs> E doğru diyorsun. E,
<laughs>
Aa, ben öldüm. Ben efsane oldum.
aa, toprak öldü.
Ben efsane oldum.
Toprak kaç? Toprak kaç elmasın var?
Neyse ben şurada birazcık güç çalışayım.
Toprak.
Kanka kaç elmasın var dedim.
Kaç elmasım? seksen dört.
Tamam kanka.
Gel takip et beni. Takip et.
Ben de çıktım. Toprak gel gel. Bak şuradaki ellilikten atacaksın.
Şuraya
Kıl kılıç veriyor sana.
Aç. İyi, bana güzel bir kılıç ver. Bana en nadir. E bu bana yine sopa verdi.
git. He.
<laughs> Nasıl ya?
Kılıçlardan onu tak.
Taktım. Aynısı.
Hayır. Aynısı mı?
Taktım işte aynısı bu.
Ay yemin ederim aynısı çıktı. <laughs> Kanka şansına. <laughs>
Gelin ya. Şurada büyük kapışma oynayalım. Büyük kapışma.
Tamam. Büyük kapışmaya girelim hadi.
Ben burada güç kasacağım.
Ben girdim.
Dur benim de alın.
Çabuk gel. Zaten oyun bunda ölsen de arkadaşların yaşıyorsa gelebiliyorsun bir daha girip.
Aa.
Aa oyun başladı.
Ama T V Man.
Aa kameraman adam.
Süper.
Aa üstte arkadaşlar <laughs> bakın.
Süper. Aa geliyorlar.
Aynen.
Şimdi savaşıyor.
Kafanı kendinizi uçuracağım sizi. Gelin lan buraya.
Dövüyoruz lan bunları. Başka bir şey yapmıyoruz.
Bak tap.
Aa dev tuvalet geldi galiba.
Lan boss gibi geliyor. Boss gibi geliyor bir yerden.
Salih.
Aynen.
Buraya gelin, buradan geliyorlar.
Salih.
Buradan geliyorlar.
Aa boss skibidi geldi.
Salih.
Boss skibidi geldi.
Sa- Salih. Salih sen buraya saldır. Sen
Nereye?
Bana gel.
buraya buraya. Buraya saldır sen. Salih onları ben halledebilirim.
Geliyorum, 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 geri, geri geliyorum.
Gelemiyor, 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 gelemiyor. Çünkü ölüyor.
Neyse. Ben de şuradan göç kas. Göç. Göç kasayım.
Gelemiyor, gelemiyor. Çünkü ölüyor, gelemiyor.
Muhammed Emin sen onu nasıl halledeceksin ya?
<laughs> Ne?
Onu nasıl halledeceksin?
Oo, bana göç geldi.
Ha ver ver ben de geliyorum.
Gelme Salih, tekte ölürsün. Hı.
Aa ölmedim. Az canım kaldı ama.
Hı. Ya Allah.
Ama ben de bir taktım.
Rebirth attın mı daha hızlı şey kasılıyorsun. Hepsini saldırıyor, hepsini hepsini.
Sonra bir şey daha taktım. Bu ne? Özel güç vuruşu gibi bir şey aldım. Aa, özel güç geldi bana. Happy, happy.
Allah. Yok. Yok.
Ya hak!
Ee, bu güzel.
Dostlar ben ölüyorum.
Vuruyor. Buna. Mankenin kafasına kafasına vur.
Ben öl.
Öldün mü?
Ben öldüm tabii.
Ee, çabuk. Ölenler bir daha girsin. Ta- e, Toprak çabuk gel.
Gel.
Hayattayım ben.
Hayattaysan iyi bari bize. Bize iyi. Aha. Aha.
Kanka sen oraya gitme, o çok güçlü. Tek yersin valla.
Abu.
Şunların kafasına kafasına indireceğim. Ama yine
Evet şu an arkadaşlar şu an saldırıyoruz. Çok tehlikeli bir yerdeyiz.
Salih birisi kaleyi korusun.
ben oraya girmem bu arada. Ben normal, hadi çıkın da oradan normal yere girelim.
Yok yok şu an ben fena elmas kasıyorum. Ya elmas vermiyor ki burada.
Ne oldu ne? Ben burada seviye kasıyorum.
Ben de on altı seviye oldum.
Salih siz öldünüz mü?
Ölüyorum ben, ölüyorum. Çok az canım kaldı.
Kameraman ne diyorsun? Hey kahraman.
Siz öldünüz mü?
Benim daha üç bin canım var.
Tamam benim, benim peşime kameraman takılıyor.
Tamam o zaman ben ölüyorum.
Kameraman geliyor benim.
Aa öldüm ben.
Pet kameramanım var. He, kaç gitme oraya.
Gelin ya şey oynayalım.
Şunları
Gelin şundan oynayalım.
Evet hem burada elmas kasıyoruz.
Aynen o daha kolay. Aynen elmas kasıyoruz. Muhammed Emin otuz birsin. otuz bir. otuz bir. <laughs>
Gelin lan. Özel gücüm var benim artık. Benim özel gücüm var, tamam mı?
Yok.
Anlıyor musun?
Benim de var. Benim de var. Bakın.
Benim üç tane özel gücüm
Yok. Bunu ben yaptım.
Koşun. Beni dalga. Kafalarına kafalarına.
Aynen. Kafalarına indirin.
Salih, Salih görüyor mu?
Kafalarına.
Adamlar tek yiyor. <laughs>
He, tek yiyorlar, ne olmuş? Tek yesinler zaten.
Ne kadar güçsüzler ya.
Aynen.
Allah.
Hele diğer taraftakilere bakın ya. Onlar daha güçlü.
Salih, ben tek başıma kırk beşinci level'a kadar gittim.
Efendim.
Tek başıma.
Oy. Sonra öldün mü sonra?
Hı hı, kırk beşte öldüm.
Oradakiler çok mu çok mu güçlü?
Hedefim elli idi.
Oy. Ama iyi gitmişsin.
elliye gidince gö- oyunu bitiriyoruz zaten.
Aa öyle mi?
Hı hı.
Kolum. Beni koruyun.
İkinci level'a geçiyoruz.
Aa evet elliye gezince gerçekten oyunu bit bitiriyoruz. Şu an biz ondayız.
Yok. Oyun tam bitmiş olmuyor. Ee, ikinci, üçüncü ülkeye gidiyoruz. Yani kraliyet şehrini geçiyoruz, diğer ülkeye gidiyoruz.
Ülke mi? Ha şehir yani.
Krali diğer şehre geçiyoruz. Ya ben neden çok yavaşım?
Hızımızı arttırmadık ki.
Hadi. Pub, bugün P U B G oynadım. Sürekli Öldüm. Çok sinirliyim. Sinirimi şu skibidilerden çıkartıyorum.
Öyle mi kanka?
Gelin lan.
<laughs>
Ya
Ne güzel A W P'yi bulmuştum. Adamın teki geldi beni tekledi. Bugün sinirliyim o yüzden P U B G'ye. P U B G Mobile. Bunlar hile mi acaba? Lan ben ne ara o kadar elmas kastım? Onu bile anlamadım.
Benim şu an dokuz yüz seksen iki elmasım var.
Ee, benim çok iki.
Benim şu an iki yüz otuz iki bin kırk üç falan elmasım var.
Beni koruyun, benim canım çok az.
Ay şu an benim bin elmasım var benim.
Beni koruyun. Benim canım çok az.
Benim iki yüz otuz iki bin can şeyim var.
Saat kaçmış?
Elmas.
Ha, saat e, saat on bir.
Benim canım az. Beni koruyun kanka. Aa,
Tamam. Tamam, biz de birazdan geleceğiz. Ölürüz.
ben de pet açacağım bir tane.
Aynen ben ben bayağı ben, ben bir tane açarım.
Lan yine aynısı çıktı.
Yine mi aynısı çıktı?
İyi birleştirdim.
Aynısı.
Birleştirdim bunları. Şöyle bir tane daha açıyorum. Lan yine aynısı çıktı.
Oğlum bu ne ya? Sana neden hep aynı şey çıkıyor?
Bilmem. Yine aynısı.
Toprak ben sana Discord atmıştım. Niye oraya girmedin?
Sonunda demir kılıç diye bir şey çıktı. Neredesin? Şöyle bir tane daha açsam bir şey olmaz.
Şu an ben manyak elmas kastım be.
Aa yine aynısı çıktı. Ya Allah'ım yarabbim yarabbim. Dur, şunu çıkar. Bunları satabiliyor muyuz?
Neyleri?
Evet. Satıyorsun ama para kazanamıyorsun.
Kılıçları.
Satıyorsun ama paranı geri iade etmiyor.
Yok. Yani siliyorum.
Hı hı.
Ben o odunları. Yeni kılıcım. Yeni. Yeni kılıcım daha güçlü. Artık kibirileri daha kolay yenebilirim.
Az canım kaldı ha.
Şuradan da birazcık güç kasarım.
Aa öldüm ben. Şimdi gideyim bir tane pet açayım bari.
Benim hala üç bin canım var. Sahne benim hala üç bin canım var.
Bu on beş kanından açabiliyor muyum?
La, la, la. Sana ulti açayım bir tane şöyle karşı.
Sahne az önce yedi, bir vurdum var ya yedi yüz.
Bir K'lıktan açtım. Büyük kılıç. Bu ne?
O çok kötü ya. Büyük kılıç en kötüsü.
Aa ben yine Revit attım. Bir şey söyleyeceğim.
Büyük kılıç bu mu yani? E arada bir puan fark var.
<laughs> Ya açık açık en kötüsü mü çıktı?
Aa benim, ben, benim ikinci özelliğim var.
Ağlamak istiyorum. Neyse birebir tatayım bari.
Kanks deli kılıcını
Yani bende de bir sürü büyük kılıçtan var.
Bak. Kanks P V P atabiliyor mu bu oyunda?
Beceri geldi bana. <sighs>
Kanks ben kaç rebitim söyleyeyim mi? Sanırım ben iki rebitim şu an.
Ben kaç rebirth'im bakayım. Ben dört rebirth'im.
Ben karşım helikopter, bam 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 helikopter, kam kam karşım helikopter, bam bam.
Kankalar ben on yedi rebirth'im. Ben on yedi rebirth'im.
Yanlış mı duydum ben? Şunların kapısını aç.
on yedi rebit. on yedi rebit attım. Ne var?
Hadi öl, girelim.
Vallahi biz hiç ölecekmişiz gibi durmuyor da.
Neyse hadi biz girek. Biz ikimiz girek bari.
Gü güçlüye girdi. Zora girelim. Zor zor. Zora girelim.
Ama birimiz bile ölürse diğeri de ölmek zorunda.
Hayatta kalmaya çalışsın diğeri.
Tamam hadi deneyelim. Başlatma. Başlatma oğlum. Aa. T V hemen geldi.
Neredesiniz?
Ben girdim valla.
Ben de şimdi girdim ama ben yalnızım galiba. Ben galiba sizle girmedim.
Aa, Skibidileri öldürdükçe şey geliyor. Sifon.
He, siz de varsınız burada.
Aa, büyük Skibidi geliyor.
Aynen.
Şunların kapısına kapatayım. Özel güçlerim yok. Özel güçlerim süresi dol- dolmadı. He. Ben ekstra beceri. Ha, kameraman. Lan ayardan galiba.
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar olsun. Videoya like atan adam atmayanları da izlediği için teşekkür ederim. Diğer videolarımda bekliyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay.